Türk köyünde, yeşillikler içinde bir vaha gibi parlayan bir hanede, sessizlikle dolu bir gün başlamıştı. Hanenin genç sakini, 18 yaşındaki Elif, penceresinden dışarı bakıyordu. Köyün sokakları hafif rüzgarın esintisiyle dans ediyordu. Günün sakinliği, huzur dolu anların habercisi gibiydi. Elif, her zaman köyün büyülü atmosferine hayranlıkla bakardı. Sabah güneşi, ormanın yapraklarından sızan ışıkları pırıltıya çeviriyordu. Ancak o sabah farklı bir hava vardı. Elif, içinde gizemli bir titreşim hissetti, sanki bugün diğerlerinden farklı olacaktı. Haneye, teyzesi Emine, dayısı Ahmet ve kuzeni Ayşe de dahil olmak üzere kalabalık bir aile yaşardı. Sabah kahvaltısında Elif'in aklı hep köyde anlatılan hikayelerdeydi. Köyün çocukları arasında anlatılan efsanevi öyküler, genç kızın hayal gücünü tetikliyordu. Gün ilerledikçe hanenin içi hareketlendi. Teyze Emine, köy pazarına gitmek için yola çıktı. Dayı Ahmet, tarlada çalışmak üzere dışarı çıktı. Ayşe ise evde işleri halletmekle meşguldü. Elif ise kendini bir an bile dışarı adım atmamışken, evin sessizliği içinde dolanmaya başladı. Güneşin yavaşça batarken, köyün sokakları daha da sessizleşti. Elif, içindeki heyecanı bastıramıyordu. O an, garip bir hisle köy meydanına doğru yürüdü. Ay ışığı altında, meydanın ortasında bir an durdu. Aniden, etrafını hafif bir sis sardı. Elif'in kalbi hızla atmaya başladı. Neler olduğunu anlamadan, kendisini karanlık ve bilinmeyen bir dünyanın içinde buldu. Türk köyünün tüm ihtişamı ve doğal güzellikleri, güneşin yavaşça batışıyla birlikte yavaş yavaş silinmeye başladı. Elif, hala meydanda durmuş, etrafını saran sisin içinde soluklanıyordu. Aniden, hafif bir esintiyle birlikte, köyün sessizliği parçalandı. Uzaklardan gelen garip bir ses kulaklarını çınlattı. Hemen ardından, meydanın ortasında parlak bir ışık huzmesi belirdi. Elif, şaşkınlıkla geriledi. Işık giderek büyüdü ve bir portalın ortaya çıktığını fark etti. Kararsızca adım attı ve bir anda başka bir dünyanın içine çekildi. Köyde Elif'in ardından en ufak bir iz kalmamıştı. Hanenin sakinleri, genç kızın kaybolduğunu fark ettiklerinde şaşkınlık içindeydiler. Elif'in kayboluşu, köyde hızla yayıldı ve korkuyla fısıltılar dolaştı. Ay ışığı altında kaybolan Elif, köyün gizemli efsanelerine bir yenisini daha eklemişti. Sonu belirsiz bir hikaye, gizemle dolu bir köyde hayat bulmuştu. Elif'in kayboluşu, herkesin dilindeydi ve hala kimse onun akıbetini bilmiyordu. Gecenin sessizliği, köyün derinliklerinde saklı sırların izini sürmeye devam ediyordu. Gizemli dünyada, devasa ağaçların gölgesinde bir ormanda buldu kendini Elif. Ormanın derinliklerinde yürürken, ansızın garip yaratıklarla karşılaştı.
Gözleri parıldayan bu yaratıklar onun etrafını sardı. Elif'in içindeki cesaret alevlendi ve onlara karşı durdu. Bu garip varlıklar ona bir görev verdi. Köyünün eski efsanelerine göre, onun dünyalar arası bir seçilmiş kişi olduğu ve yaratıkların yardımıyla kaybolmuş gücü yeniden keşfetmesi gerektiği söylendi. Elif, şüphe ve merak içinde bu görevi kabul etti. Görevleri boyunca Elif, esrarengiz mağaralara, sürrealist manzaralara ve tehlikeli yaratıkların gizlendiği yerlere yolculuk etti. Her adımda daha da güçlendi ve içindeki korkularla yüzleşti. Bu süreçte, hayatta kalmak için özgün yeteneklerini keşfetti ve kullanmayı öğrendi. Ancak, geri döndüğünde köyünün neredeyse unutulmuş eski efsanelerini ve sırlarını ortaya çıkardı. Elif, köyüne döndüğünde, meydanın ortasına geri dönüşünü sağlayan portalı buldu. Görevini tamamladığında, yaratıklar minnettarlıkla ona teşekkür etti ve sırlarla dolu dünyadan ayrıldı. Köyün meydanına dönen Elif, haneye doğru yürüdü. Teyze Emine, dayı Ahmet ve kuzeni Ayşe, onun geri dönüşünü sevinçle karşıladılar. Elif, köyün eski efsanelerini sadece hikaye olarak değil, gerçek bir macera olarak yaşamıştı. Gün batarken, Elif'in gözleri tekrar meydana kaydı ve o anki heyecanla dolu anıları kalbinde sakladı.